Arkadaşlar
Sümeyye, Hamza gelin.
e, ses için özür dilerim. Bakacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl reklamları kaldırabilirsiniz. Hemen şöyle giriyoruz. Ayarlardan abi. Bakın. Şu şifre güvenliğimizi basıyoruz. Aşağı iniyoruz. Bakın Redmi telefonlarda vardır. Burada yetkilendirme geri almaya basıyoruz. Ve M S bir şey yazıyor. Masa kaldırıyoruz, kapatıyoruz ve on, on, on saniye bekliyoruz. Geri al. Yetki geri alınıyor.
Hamza.
Bakın isterseniz açabilirsiniz.
Geliyor, geliyor.
Ee, şimdi ben çıkmayacağım. Abone olmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın.